Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar önce bizim gönlümüzü fetheden, ardından bize eziyet eden partnerlerden, narsist partnerlerden bahsedeceğim. Daha önce bu konuyla ilgili iki video çekmiştim. Bu videoyu da bu sene için çekmek istedim. Evet, narsist partnerler. Hmm, önce gönlümüzü fethediyorlar. Sonra yapmadıkları kalmıyor arkadaşlar. Birçok narsist e, mağduru var, kurbanı var ve mesajlarınız geliyor, sorularınız geliyor. O yüzden de bir narsist videosu daha hazırlamak istedim sizlere. Şimdi bu narsistler eğer ki içinizden birini hedef aldıysa işiniz zor arkadaşlar. Sizi kazanana kadar uğraşacaktır. Çünkü işte bir narsist mesela sizi gözüne kestirdi. Hmm, bu tam benlik dedi, benim kurban olsun bu dedi. Yapmayacağı şey yok arkadaşlar sizi kazanmak için bu narsistin. İşte e, yalancı oldukları için, empati yoksunu oldukları için, ahlak yoksunu olduğu için bu narsist kişiler ne yapıyorlar? Geliyorlar sizi fethetmek için. O ne vaatler, ne vaatler, neler neler söylüyorlar. Daha önce bir narsistle eğer ki karşılaşmadıysanız bu vaatler, bu sözler, bu davranışlar size çok çekici gelecektir ve aradığım insanı buldum, işte hayatımın aşkı bu diye hissedeceksiniz. Evet, narsist zaten bayağı bir uğraşacak sizin için. Bayağı bir vaatlerde bulunacak ama bunları yapacak mı? Yapmayacak. Ama yapacağını söyleyecek mi? Evet, söyleyecek. Sizi fethetmek için, gönlünüzü fethetmek için elinden geleni arkasına koymayacak arkadaşlar. Evet, e, ve narsistler şimdi tabii e, hayatımıza işte bizi kurban olarak seçti ya, geldi ya, işte ne yapıyor? Bizim korkularımızı ve tutkularımızı anlamak için önce bizi konuşturuyor arkadaşlar. Siz neyseniz, ne istiyorsanız elbette ki bizim yalancı narsist hepsinin onda olduğunu, bunları ilişkiye dahil edeceğini belirtiyor. Zaten buradan giriyor devreye. Umutlarınızdan, işte korkularınızdan yaklaştığı için siz çok iyi anladığını, aynı şeyleri düşündüğünüzü düşünmeye başlıyorsunuz ve gün gün arkadaşlar e, narsist sizi ağına düşürüyor mu? Düşünüyor. Önce kahramanınız oluyor ama sonraki süreçte bu kahramanınız maalesef celladınız olmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, aradığım insan bu diyorsunuz. Narsiste onca yalan var. İnanıyor musunuz? Maalesef birçok insan inanıyor arkadaşlar ve sonra hayatınıza dahil olduğu, hayallerinizi gerçekleştirecek diye düşünüyorsunuz. Çünkü öyle hayaller kurduruyor ki size sonrasında zaten Bu narsist bu kurdurduğu hayalleri tek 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 yıkıyor. Gözlerinizdeki o hayal kırıklıklarından zevk alıyor arkadaşlar. Bununla besleniyor. Bakın o yüzden narsistler size çok hayal kurdururlar, çok yalan söylerler. Sonra bunları tek tek yıkarlar. Böyle bön bön bakarlar. Siz üzüldükçe, kırıldıkça, kahroldukça sizi izlerler. O gözlerinizdeki hayal kırıklıklarından maalesef tatmin oluyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi narsistin ağına düştünüz. Hani bu vaatler, vaatler, vaatler bayağı bir sizi iyi hissettirdi. Değil mi? Canınıza can katıyor gibi düşünmeye başladınız. Ve sonrasında ilişkiye evet dahil oldunuz. Bu değişmeye başlıyor arkadaşlar. Sizi kazandığı an tamamdır zaten. Sizi kazandığına kanaat getirdiğinde o kadar çok değerli hissettirmişti ki size kendinizi, değil mi? Ha. Sonra değersizleştirmeye başlıyor. Aşağılıyor, eziyor, hor görüyor, küçümsüyor, her şeyinizi eleştirmeye başlıyor bu narsist. Şoklardan şoka giriyorsunuz. Ne yapıyor bu falan diyorsunuz. Ama bir taraftan da bağlandınız, kıymet vermeye başladınız bu insana. Daha önce böyle bir insan değildi diyorsunuz ya. Ha, belli ki zor bir dönemden geçiyor diye kendi kendinizle konuşuyorsunuz. Ve e, böylelikle tabii bu narsist e, kötü bir ilişkiye sizi hazırlamış oluyor. Kötü bir ilişkiye yavaş yavaş e, alıştırmış oluyor arkadaşlar. Kopmak da o yüzden zor oluyor bu narsistlerden, öyle vaatlerle geliyorlar ki. Evet, ama tabii dediğim gibi bu vaatleri sadece söylüyorlar. Hayata geçirmiyor narsistler. Ağına düştünüz. Siz de sürekli kusur bulmaya başladı arkadaşlar. Size karşı maalesef sizi kazandıktan sonra duygusal sorumluluk hissetmiyor. Duygu yoksunu olduğu için narsistler arkadaşlar ilişkiye dair aslında bir sorumluluk hissetmemeye başlıyor. Hedefine ulaştı, kurbanı ağına düşürdü, tamamdır. Artık verdiklerini daha fazlasıyla alma peşindedir o. Yani sizi sömürmeye başlamıştır maalesef. Kapasitesi olsa da fark etmiyor. O vaatleri hayata geçirmiyor arkadaşlar narsistler. Kurduğu hayalleri, kurdurduğu hayalleri tek tek yıkmaya başlıyor. Sizi üzüyor, kırıyor. Çok üzülüyorsunuz. Hiç halden anlayan biri var mı karşınızda? Maalesef arkadaşlar. Bir insanda bu kadar olmaz, bunu da yapamaz dediğiniz birçok şey size yapıyor, yaşatıyor. Evet, narsistler vicdansız mı? Vicdansız oluyor arkadaşlar. Üzüldüğünüz, kırıldığınız maalesef karşı tarafta bir etki uyandırmıyor. Çünkü duygu yoksunu, empati yoksunu bir canlıdan bahsediyoruz burada. İşiniz zor mu? Hayli zor arkadaşlar. Evet, sizi değersizleştirdikçe bu insan maalesef kendini değerli hissediyor. Böyle bir kafa yapısı var bu insanın arkadaşlar. Evet, ilişkinin sorumluluğunu almıyor.
Bir de şöyle bakıyor, ben mükemmelim, ben iyiyim, ben muhteşemim. Yani çok nitelikli olduğunu düşündüğü için bu narsistler arkadaşlar, e, hani sizi de ezik, küçük gördüğü için, yani kurallar onun için önemli değil, o özel çünkü ilişkinin kurallarına o yüzden uymuyor. Yani gün gün isteklerinizi, arzularınızı, beklentilerinizi yok sayıyor, sizi yok sayıyor. Ne zaman işi düşüyor, o zaman size seviyormuş gibi davranır bir narsist. Evet, işi bitince de yine sizi yok sayar mı? Maalesef yok sayar. Evet ve bu narsistler için aslında etik değerler, işte kişisel değerleriniz, evrensel değerler çok önemli değildir. O değerler zaten saçmadır. Bu nitelikli, bu özel bir insan ya. Yani sizin hoşgörülü olmanız, iyi olmanız, vicdanlı olmanız, işte insanlarla diyaloglarınızın iyi olması, bakın narsiste saçmalık e, diye bir karşılık buluyor. O yüzden anlamakta zorlanıyorsunuz. Bir insan nasıl böyle olabilir diyorsunuz ya, oluyor mu? Oluyor. Vicdansız olduğu için, hani empati yoksun olduğu için e, bu durumlarla karşı karşıya çok sık gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve araştırmalara göre erkeklerde yüzde yetmiş beş, kadınlarda yüzde yirmi beş oranında narsistik kişilik gözlemlenmiş arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istedim. Ve dışarıda iyi bir rol yaparlar. Ee, dışarıda başka, içeride başka bir insan var. O yüzden dışarıdaki insanlara iyi insan bu diyebilir. Ama ikili ilişkilerinde ve yakın ilişkilerinde maalesef kötü müdür? Kötüdür narsistik kişilik. Ve hani başarı odaklı bir insandır aynı zamanda. Bakarsınız kendine güç katmıştır, işte bazı etiketler katmıştır ama bu başarısını iş hayatında sürdürürken maalesef özel yaşamında, ikili ilişkilerinde bu başarıyı göremiyoruz narsistlerde arkadaşlar. Evet, bir başarı varsa zaten ilişkide de mesela böyle bakıyor narsist. Bir başarı varsa ondan kaynaklıdır. Bir başarısızlık varsa da siz eziksiniz, siz değersiz, yetersizsiniz, sizin yüzünüzden olmuştur. Yani ilişki kötüye gidiyor, bakıyorsunuz, bir şeyler söylüyorsunuz, yani eleştiriyorsunuz narsist örneğin. Asla eleştiriye tahammülü yok bunların. Eleştiri varsa nefret ve öfke saçma geliyor akabinde. Yani onun menfaatine uymayan bir şeyde karşımızda bambaşka bir insanı görebiliyor muyuz? Maalesef görüyoruz. Görmüşlüğünüz de çoktur. Ve şöyle bir kafa yapısı var. <clears throat> Pardon. Ondan daha iyisini bulamayacağınızı düşünüyor. O mükemmel, o çok iyi ya, hani o nitelikli ya. O yüzden ondan daha iyisini bulamayacağınız kafasını yaşadığı için, yani perde arkasında ne yapıyordu narsistler? Hı? Yapılmaması gereken ilişkinin işte ciddi anlamda zarar göreceği hangi başlıklar olduğunu siz tahmin edebiliyorsunuz. Hepsini yapıyor. Yemediği halt kalıyor mu? Kalmıyor arkadaşlar. Perde arkasında narsistler maalesef ilişkinin sorumluluğunu taşıyan, o duygusal sorumluluğu taşıyan bir kafa taşımadığı için ilişkinin sorumluluğunu alamıyor ki bunlar zaten sorumluluk almaktan ciddi anlamda kaçan insanlardır. İşte küçük bir beklentiniz olsa bile hiddetleniyor, şiddetleniyor, sorumluluk almak istemiyor, konuyu, gündemi değiştiriyor arkadaşlar. Sorumluluktan nefret eden aslında bir yapıdan da bahsedebiliriz narsist kişilikte. Evet, ondan iyisini bulamayacağınızı düşünüyor bu kişi ve size baskı kurar. İlişki içerisindeyseniz böyle bir yapıyla sizi yalnızlaştırır ve şöyle düşünür. Ben senin iyiliğin için yapıyorum bunları. Hmm, çok bilmiş ya. <laughs> Ha bu arada bilmiş midir? Bilmiştir. Yani bayağı bir okumuş, izlemiş, kendince gezmiş de olabilir. Ama bilgiyi kendine yapıştırıyor. Bakın bunlar bilgiyi sindiremeyen, ikili ilişkilerinde bir istikrar sağlayamayan, mutlu olamayan insanlar zaten. Ama bilir mi? Bilir. Ama sindirebilir mi? Sindiremiyor maalesef. Bunu da sıkça görüyoruz narsistlerde. Yani bir narsistle konuşarak, derdinizi anlatarak sizi anlamasını beklemeyin. Çünkü empati yoksunu, dediğim gibi duygu yoksunu bir canlıdan <laughs> bahsediyoruz. O yüzden hani mesela çok böyle rahatsızsınız, çok mutsuzsunuz ve ilişkiden çıkmak istiyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde yani bağları koparmak istiyorsunuz, düşmanlaşmak istemiyorsunuz. Hayır, bunlar maalesef düşmanlaşamıyor böyle durumlarda. Ve bir narsisti zaten terk edemezsiniz. O çok özel ve çok önemli biri. Siz kimsiniz? Pardon yani. Öyle bakıyor ya hani. Ha. O yüzden de narsistlerle genelde oturarak, konuşarak, anlaşarak ayrılık olmuyor. Ki zaten bir narsist kolay kolay kurbanından da vazgeçmiyor. Sizi öfkelendirir, üzer, kızar, kızdırır. Yani sinirlerinizi zıplatır. Sonra aradan birkaç gün geçer. Ne haber, nasılsın der. Bir şey olmamış gibi, duygu yoksun olduğu için hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyor bakın. Böyle bir yapı var karşınızda. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sinirlerinizi, psikolojinizi bozar bu insanlar. Sizi sömürür yani, tırnağını geçirdiyse sömürüyor zaten. Siz burada güçlü olacaksınız. Siz bu narsistin ağına neden düştüğünüzü bir anlayacaksınız bu noktada arkadaşlar. Hani buradan çıkamıyorsunuz. Çünkü ayrılmak istediğinizde tehdit eder narsist. Bel altı vurur narsist. Kolay değildir onu terk etmek. Yani işte tehdit ettiği için, size ciddi anlamda korku saldığı için kopamıyorsunuz bakın. Gitmek isteseniz de müsaade etmiyor. Hı.
O yüzden de sizin bir de açığınız varsa işte neden bu insanla birliktesiniz? Onu gerçekten saptamanız gerekiyor ve oradan biraz kendinize güç katmanız gerekiyor. Güçlü durmanız gerekiyor bir narsisti alt edebilmek için, hayatınızdan uzak tutabilmek için mutlaka sınırlarınız olmalı. Mutlaka özgüvenli ve güçlü olmalısınız. Yoksa bu narsistler, yani daha önceki görüştüğü insanlarla da işte görüşüyordur, evlenmiş, ayrılmıştır, eski eşiyle ilgili de hüküm kurmaya çalışıyordur. Bakın böyle bir kafa. Yani bağlarını kolay kolay koparmıyor. Neden? Bunlar çünkü yalnız kalmaktan çok korkan insanlar. Bunlar terk edilmekten korkan insanlar. O yüzden de etraflarında hep yedekli çalışıyorlar mı? Maalesef çalışıyorlar. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Biz kendimizden sorumluyuz. Bir narsistin ağına düştük ve çıkmak istiyoruz. Çok çabalıyorsunuz, biliyorum, çok uğraşıyorsunuz. Yapmanız gereken, nereden vuruyorsa sizi oradan güçlenmeniz gerekiyor. Maddi mi? Oradan. Manevi mi? Oradan. Lütfen kendinizi daha güçlü hale getirin arkadaşlar ve onun nabzını ölçe ölçe, çünkü tehdit ediyor, bakın kötü laflar ediyor, düşmanlaşıyor bu insan. Zarar vermesinden de endişe duyuyorsunuzdur. O yüzden nabzını yavaş yavaş ölçe ölçe bu insandan uzaklaşacağız. Önce sınırlar koyacağız. Bak ben bu yaptığın davranış, onu eleştirmeyin lütfen, anlamıyor zaten. Kavgadan da beslendiği için bir verim alamıyorsunuz. Tartışmayın lütfen narsistle. Yani duygularınızı ifade edin, ne kadar üzüldüğünüzü, ne kadar kırıldığınızı belli edin. Ve bu e, durumun devam etmesi durumunda e, gideceğinizi yansıtın. Onun e, değer verdiği şeylerden onu mahrum bırakmaya başlayın. Bununla ilgili konuşmalar yapın. Çok böyle tehditvari yapmayın lütfen. Çünkü eleştiriden, tehditten hmm, hemen siz kötü insan olursunuz. Bakın en ufak bir eleştiride siz çok kötü bir insansınızdır, kötü niyetlisinizdir. Böyle bakıyor, o yüzden düşmanlaşıyor size karşı, tamam mı? Ha, ne yapacağız biz burada? Sınırları çizeceğiz. Yani bu, bu durum beni çok üzüyor. Bu, bu durumlarla ilgili şey yapmazsan ben bu ilişkide kalamıyorum, bunu taşıyamıyorum dedik. Bir ayar verdik, bir doz verdik. Sonra baktık devam ediyor. Zaten öyle kolay kolay değişebilen bir yapıdan da bahsetmiyoruz. Evet, sonra ben artık e, sana güvenmiyorum demeye başlayabilirsiniz. Dozu yavaş yavaş verelim nabzına göre, tamam mı? Sonra benim artık sana duygum kalmadı. Ben artık bu ilişkide durmak istemiyorum. Bakın dozu verin. Dozu yavaş yavaş verin. Bunu hazırlayın. Hiddetlenip şiddetlenip iyice böyle tehditler, işte psikolojik şiddetler arta arta devam eder. Bir de etraftaki insanlara inandırabiliyor bunlar. Yalancı olduğu için arkadaşlar, duygu yoksun olduğu için iyi oynuyorlar dışarıda. İyi rol yapıyorlar. İnsanları inandırırlar. Dışarıda başka, içeride başka dediğim o yüzden arkadaşlar. Ne yapacağız? Dozu vereceğiz. İstemiyorum. Sevmiyorum. Ben artık bu ilişkide duramıyorum.
demeye başlayacağız. Yani sınır çizeceğiz. Sınır çizmezsek yönetemiyoruz böyle ilişkileri. Hani fırsat varsa tabii gidin, güçlenin ve uzaklaşın. Kolay kolay kopmayacaktır ama güçlü durduğunuzda, sınırları net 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 çektiğinizde gelip gelip orada bir duracaktır arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Öyle çok mantıklı konuşmalar işe yaramıyor. Yani zaten narsist ne zaman birine işi düşse, bu sizseniz, size seviyormuş gibi davranıyor. Sıkıntı yok. İşi bittiğinde de sizi yok sayıyor. Böyle bir yapıdan bahsediyoruz. Önce ne dedik? Geliyor narsistler. Bizi çok değerli hissettiriyorlar. Hı? Böyle hayatımızın aşkını bulduk gibi düşündürüyorlar. Gönlümüzü fethediyorlar. Ardından da e, yani ne yapıyormuş? Hı? Hayatı zehrediyormuş bize. Önce kahramanımız, sonra celladımız oluyor. Bakın bunlar. O yüzden çok dikkatli ve temkinli olmak zorundayız. Zor bir kişilikle karşı karşıya olabilirsiniz. Muhtemelen narsist videosunda bu yüzden izliyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, yani vicdan yoksunu, utanması olmayan, ahlak yoksunu, ya bu insan bunu da yapamaz dediğiniz her şeyi yapabilen bir yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. O yüzden hele de güçlüyse, yani ekonomik anlamda sizden iyiyse eyvah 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 eyvah, yani o sizi var etmiştir zaten, siz kimsinizdir onun gözünde, ciddi anlamda eziyet eder size. Sınır çizeceğiz arkadaşlar, başka çıkışı yok bu işin. Yani sınırlarımızı koyacağız. Açtığı zaman <clears throat> pardon açtığı zaman ne yapacağız? Hı? Gidiyorum mesajı vereceğiz. Bunlar neydi? Yalnız kalmaktan çok korkuyordu. Çok böyle hiddetli, çok böyle şiddetli, çok böyle aşağılayıcı, çok kötü davranışlar, çok fazla tehdit varsa otoriteden de çekinir bunlar. Hukuki süreçleri de başlatmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, narsist kişilikten bahsettik. Ee, nasıl mücadele edersiniz? Ee, mücadele edersiniz? Kim bunlar? Nasıl davranıyorlar? Nasıl bizi fethedip sonrasında nasıl eziyet ediyorlar? Bakın kahramanınız celladınız oluyor arkadaşlar. Ve zaten bir sorun yaşandığında da ilişkide mutlaka problem sizdedir. Asla haksız olduğunu, kabahatli olduğunu kabul etmez bir narsist. Oynar ara ara ama hatalı olduğunu kabul etmiyor. Bir de şöyle bir söylemi oluyor. Ben seni ne kadar çok seviyordum. Sen bu hale getirdin bizi diyor. Bakın başta yalandan hani seviyordu, vaatlerde bulundu. Sırf sizi ağına düşürmek için yalancısın. Yalanlarınla geldin ve gönlümü fethettin. Nerede bu sözlerin karşılığı dediğinizde de zaten hiçbir şekilde eleştiri kabul etmiyor ya. Ha. Ve acayip de manipülasyoncu olur. Yani senin yüzünden oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Manipüle eder sizi bakın narsistler.
Yani ciddi yalan potansiyeli yüksek insanlardan bahsediyoruz. Evirir, çevirir, kıvırır. Hatta güne geldiğinizde ya ben miyim acaba bu ilişkiyi bu noktaya getiren diye kendinizden şüphe ettirir. Kendinizden şüphe etmeyin. Yapmanız gereken güçlenmek arkadaşlar. Açıklarınızı, zayıf kaldığınız noktaları iyice destekleyin. Güçlenin. Gücünüzü elinize aldığınızda da bu insanı hayatınızdan gönderin. Sınırlar çizmeyi lütfen ihmal etmeyin. Değişir mi? Değişmiyor arkadaşlar. Bu yapılar çok zor yapılar. Bunlarla baş etmek zor. Vicdansız bir kişilikten bahsediyoruz. Empati yoksunu, duygu yoksunu dedik. Lütfen üzüldüğünüzde, ağladığınızda, kahrolduğunuzda bir karşılık bekliyorsanız hayır. Duygu yoksunu bir yapıdan bahsediyoruz. O yüzden bunlarla tartışmak, bunlara derdinizi açmak, ha derdinizi falan da çok açmayın bu yapılara. Hani dedik ya gün geliyor bel altı vuruyor diye, o yüzden de sırdaş olarak görmeyin. Böyle biri varsa hayatınızda güçlenin ve yolunuza devam etmek için e, kuşanın silahlarınızı, yürüyün arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir narsistle mi birliktesiniz? Kurtuldunuz mu? Bilmiyorum. Kurtulduysanız tebrik ediyorum sizi. Henüz kurtulamadıysanız, çok mücadele ediyorsanız da lütfen sınırlarınızı çizmeyi, onu e, kıymet verdiği şeylerden mahrum bırakacağınızı yansıtmayı ihmal etmeyin diyorum. Sabır diliyorum, hayatında bir narsist olan arkadaşım varsa karşımdaki vardır diye düşünüyorum. Peki bugün de bu kadar olsun. Bir e, narsisti biraz anlatalım dedik. Nasıl bu insanlar, kim bu narsistler, nasıl geliyorlar, neler yaşatıyorlar, nasıl mücadele etmek gerekiyor diye narsist kişilikten bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Evet, bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişime geçmek isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.